Dün sorduğum sorunun cevabını hep birlikte çözelim. Bir çiftlikte on iki inek, ineklerden üç fazla koyun vardır. Buna göre bu çiftlikte kaç hayvan vardır? Sorumuzu dikkatlice okumanız gerekiyor. Önce virgüle kadar yapalım. Bir çiftlikte on iki inek. İnek kaç taneymiş? on iki tane. on iki tane inek var. İneklerden üç fazla koyun var. Koyunlar üç tane değil, ineklerden üç fazla. Yani on ikiden üç fazla. Koyunlar on ikiden üç fazla. on ikiye üç eklersek kaç olur? on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane de koyunumuz var. Bize ne soruyor? Devamını okuyalım. Buna göre bu çiftlikte kaç hayvan vardır? Yani ineklerle koyunların toplamını soruyor bize. on iki inek vardı. on beş koyun bulduk. on iki ile on beşi toplarsak bu çiftlikte kaç hayvan olduğunu bulabiliriz. iki, beş daha kaç yapar? yedi yapar. bir, bir daha kaç yapar? iki yapar. Yani bu çiftlikte yirmi yedi hayvan vardır.